Arkadaşlar herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Kanalıma, kanalımdaki yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Yine Lightning Roulette'deyiz. 10K bir kasam var. Şu son 3 videodur güzel kazançlar elde ettik. En son 35-35 yaptı bu arada. 15, 28, 35, 35 yaptı. Umarım bugün de kazancı devam ederiz. Şu ben 5 katları bir alarak başlayayım oyuna. Bakalım nasıl bir devamı olacak bu oyunun. Şimdilik sadece 5 katları aldım. 80 değil de. Bir de şöyle tier bölgeyi kapattım. Bir tane sigara yakayım. Sigara bana uğurlu geliyor. Slotlarda yüzümüz gülüyordu. Rulette sürekli kayıp oluyordu. Son 3 videodur. Hani son 3 gündür rulette de güzel kazançlar elde ettim. Umarım bugün de aynı şekilde devam ederiz. Git biraz daha 27'de olman bir yandan falan mı yokum? Aynen. Ya bir yandan yokuz 27'de. <clears throat> Gerçi yanında da 40 lira varmışız da. Boş geçmesek iyi olurdu. Şimdi 17, 27. 29, 35, 34, 7, 1. Double. Yeter bu kadar. Kendi bölgesi. Şu karşıdan, bir de karşıdan 14 komşulu aldım. <coughs> Arkadaşlar sizler nasılsınız? Sağlığınız saatiniz yerinde mi? İstediklerinizi yapabiliyor musunuz? Umarım sağlığınız saatiniz yerinde değilse en kısa zamanda yerine gelir. İstediğiniz şeyleri yaparsınız. Bu arada 27'ye bak. 27'ye bak. At! Ananı sikeyim. At şunu at. Bir yanına düştü ya. Abi kaç ya? Bu kaçıncısı ya bu? Hep böyle oluyor amına koyayım. Hep şu 500x'in yanına düşüyorum. Büyük x'lerin hep yanına düşüyorum ya. Kendi bölgesi bir de 12 bölge. Ya şu yaptığı hareket var ya. Neyse, neyse tamam. Gitti. Uzun uzun küfür etmelik bir şey yok. Gitti yani, yakalayamadık. Yapacak hiçbir şey yok. 35. Şimdi diğer x'lere odaklanacağız. Yavaşla. 32. Amına koyayım senin. Bu sefer de iki yandan yokuz. Allah Allah. Düz mantık oynayacağım ya. 2, 12, 22, 32. Şuradan çift sayılardan 36 ile 28 aldım. 0 aldım. Double'ladım. Kendi bölgesi. Bir de yukarıdan 24 komşulu. Bir tane daha atsak iyi olacaktı. 20'lere kaldık ya. 24 komşularında 20'lere kaldık.
X'lerde de yokuz. Oyun boka saracak galiba ya. Vallahi X'lerde de yokuz. Oyun galiba boka saracak. 0 ile 32 en iyi olduğumuz yerler. 35 attı, 40 lira varız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle tam zero'nun ortasına 80 lira attım. Şöyle 5 katlarından 5'e. 35'e bir tane daha tıkladım. 15'e bir tane daha tıkladım. Bir de 20'ye tıkladım. 34'e 200 lira attım. Şunu pulu hemen 20'ye çekeyim de yüzde kalmasın. Çekemedik onu. 35'e X yaktın. Az önce 35-35 yaptın. Şimdi de yaparsın oğlum. 180 lira burası. Çok güzel burası. Atarsa o kadar iyi olur ki. Atmadı amına kodum topu. Bir de 11 attı üstüne gitti. 30 almış mıydım? 30'da var mıydım ya? Yoktum. 11 attıktan sonra <clears throat> 11, 22, 33'ü boş geçmeyin. 1. Bir de düz mantık olarak 31'i oynayacağım. 32. Belge bahsi şöyle şuraya bir 100 lira atayım. Şunu 20'ye çekemedik. Neyse böyle sota sota oynarız. Sıkıntı yok. Yüzlük pulla da oynarız dikkatli bir şekilde. Sakinliğimi korumaya çalışıyorum ya. Sinirlenince zaten bir bok olmuyor. X'lerden ikisinde varız. 1 ve 11'de varız. Düz mantık olarak. Atarsa çok tatlı olur. Bir çok daha iyi olur. Bir çok daha iyi olur. Ya birisini atsın da fark etmez. Yok atmaz. 18. Bir yandan mı yokuz orada şimdi bakalım. Aynen. Her zamanki gibi anasını sikeyim. Her zamanki gibi yine bir yandan yokuz. 9, 18, 27 katlarını oynadım. 29. 3, 6, 0. Kendi bölgesi. Bir de şuradan 19 bölge. Bir tane yandan 5'lik kaçırdık. İki kere güzel olduğumuz yerin bir yanına düştü. Bugün kaçırma günü herhalde. Şimdi de gider 3'ün bir yanına düşer. Yine X yakalayamayız. 18, 17 yaptın ha. O arayı buldun ya, sana da yazıklar olsun amına kodumun topu be. 7, 14, 17, 29 tek sayılar bunlar. 27 bölge. Bir de zero bölge. 1800 liralık bahis aldık, 560 bıraktık. Umarım boş geçmeyiz ya. Umudumu kaybetmiyorum. Dün iki gün önceki videoda galiba yine 10'la mı başladım? Aynen 10'la başladım. Son bahis, son bahis daha sıfırdı artık. Oradan bir 150x falan yakalamıştım. Hadi bakayım.
Güzel. En azından boş geçmedik. Hemen 3, 6, 9, 36, 26, 13, 0 attım. Şöyle kendi bölgesi, bir de 12 bölgeye attım. Ya bölge dediğim de arkadaşlar komşulu yani 12'nin komşularına, kendi altının komşularına öyle bölge dedim. Bölge farklı bir şey çıkıyor aslında. Bölge farklı bir şey çıkıyor. X'lerden 29 ile 36'da varız. 36 çok tatlı olur ya. Git. Çekme abi. 32. Yok. 32, 36, 35, 3, 6, 9, 0. Bir de 12. Şuradan 10, 22, 300. Son 360'ı da 30 atacaktım ya. Çok enteresan bir oyun oldu ya. Psikolojikman yenildim ben bu oyuna zaten bir kere şu. Son zamanlarda hep kazanç elde etmiştim ya. Psikolojikman artık bugün kaybedeceğimi düşünerek oynadım aman okuyayım. Salak, salak gibi, salak gibi hareket yaptık ya. Bak 25 attı. Ne alakası var 25'le amına koyayım ya. Çek bir tane yere. 35'e, 15'e 0 attım. Bir de 36'ya atayım. 36'ya da 60'a attım. Gelmezse gümledik. Gelmezse gümledik. Belli de olmaz. Geçen gün böyle son kurşundan vurmuştum. 10 numara bir kazanç elde etmiştik. 150x yakalamıştık. Bakayım bunlardan birisine X yakacak mı? Yakmadı. Umarım atar ya. 35'e veya 15'e atar inşallah 25'ten sonra. <clears throat> Lan. 2 attı amına koyayım. Gecikmeli yaptı ya. Arkadaşlar neyse yapacak bir şey yok. Bugün kayıp oldu. Yine aynı taktikle oynadık. Bir yanlarında kaldık. Şanssızlığımız üstümüzdeydi. Bir kere 500x'in bir yanında kaldık. İki kere de üç kere falan da hemen hemen bölgeden aldığımız sayıların böyle bir yanında kaldık. Aralara düştü. Bir şeyler oldu. Bugün kayıp oldu. Yapacak bir şey yok. Her zaman kazanç olmuyor. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yine anlatarak oynamaya çalıştım. Başka istekleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.